Herkese selamlar. Cumartesi gününden beri sizlerle buluşamıyorum bu mecrada. T V yayınlarına da çıkamıyorum çünkü hastayım ve serumlar, antibiyotik vesaire derken toparlamaya çalışıyoruz. Daha tam toparlayamadık ama netice itibariyle biraz daha iyiye gidiyor. E, sosyal medya üzerinden mesaj atan, değerlendirme yapan, geçmiş olsun dileklerini ileten tüm dostlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. E tabi bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. E, bugün bir Mayıs'ı nasıl kutluyoruz? Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığı bir yapı e, süreç içerisinde kutluyoruz maalesef. Bundan sonraki tüm bir Mayıs'ların insan onuruna yakışır yaşam koşulları, gelir seviyesine sahip bir e, toplum olarak kutlanabilmesi dileğiyle onu öncelikle belirtelim. Tabii bir Mayıs kutlamaları için İstanbul'un çeşitli yerlerinde barikatlar kurulduğunu görüyoruz. Bunu da e, belirtmek lazım ki e, kendi vatanımızı kendi vatandaşımızdan mı koruyoruz? Niye bu barikatlar? Bırakın işçi, emekçi e, ve e, işçi sendikaları, örgütler kutlasınlar bayramlarını ama buna bir türlü izin verilmiyor. Fakat e, sınırlarımızdan milyonlarca mülteci girip ülkenin her yerinde istediği gibi, istediği e, şekilde kutlamalarını yapabiliyorlar. Taksim'e de çıkıyorlar, her yere çıkıyorlar ama işçi bayramını kendi vatandaşımıza bir şekilde yasaklıyoruz. Bu da değerlendirilmesi gereken bir husus ve bu durumda e, biz e, anayasa falan tartışıyoruz. Bu da işin e, trajikomik tarafı. Şimdi şöyle gelelim, e, ekonomiye bakalım. E, geçtiğimiz haftadan itibaren birçok haber akışı var. Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Ekonomik politikaların e, iyiye gittiğini ve ekonomiyi e, iyi noktalara doğru ilerlettiğini ifade ediyor sürekli. Biliyorsunuz İslam Kalkınma Bankası'yla da bir kredi anlaşması var. Daha önce Dünya Bankası vardı. Bunlar vadeye yayılan ve e, Türkiye'nin şu anki ihtiyaçları göz önünde bulundurulduğunda e, çok büyük anlamlar ifade etmeyen e, rakamlar, onu söyleyelim. E, diğer bir övünülen taraf dış ticaret açığı azalıyor. Fakat burada şu göz ardı ediliyor bazı kesimler tarafından. Altın ithalatına konulan kota var ve bununla birlikte kayıt dışına giden bir alan var ve net hata noksan kalemi var. Bu tarafı da işin içine koyduğumuzda aslında fotoğraf çok da göründüğü gibi değil. Yine e, mevduat biliyorsunuz ve fonlarla alakalı stopaj düzenlemesi var. Burada e, stopaj altı aya kadar mevduatlarda yüzde beşten yüzde yedi nokta beşe kadar yükseltildi. E, fonlarda da e, yedi buçuk olarak uygulanacak. K K M'de ise sıfır. Peki bunun anlamı ne? K K M'den bir böyle hızlı bir şekilde çıkış istenmiyor. Çünkü bir döviz talebi oluşabilir ve bu da kur üzerinde baskı yaratabilir. Bunun e, e, açıklaması aslında bu. E, vergi boyutu yine e, ön planda. E, T L'ye geçiş varken işte borsa bir tarafta tutuluyor, kur gitmiyor. İnsanlar da T L mevduata geçiyor. Bari buradan işte vergi gelirlerine bir katkı sağlansın gibi bir bakış açısı muhtemelen var. Onu gözlemliyoruz. Bu unutulmaması gereken bir husus.
İstanbul e, enflasyon, Nisan ayı enflasyonu açıklandı. Burada e, enflasyonun yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Aylık bazda dört nokta seksen dokuz, yıllıkta da yüzde yetmiş sekiz nokta sekiz bir e, yükseliş var. Şimdi e, bu ne demek? Hep uzun süredir bir şeyler anlatıyoruz. Anlamayanlara tekrar anlatalım. Piyasa ve yatırım enstrümanı olarak değerlendirmiyoruz doları. Reel ekonomi, piyasalar ve ülkedeki gidişatın beklentilerin yönetilmesi açısından olması gerekenleri anlattığımızı tekrar ifade edelim. Yani kur kontrolüyle doları tutarak enflasyonu baskılama çabasının işe yaramadığını gözlemliyoruz buradan. Yani burada temel mesele beklentileri yönetebilmek ve güven sağlayabilmek. Bunun da olmadığı ve kur baskılansa da enflasyonun artmaya devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani ne demek? Hani kur artarsa bak enflasyon patlar e, bakış açısıyla bu dolar T L'nin tutulması ve üzerindeki baskı yaratılması politikasını benimseyen insanların bunu görüyor olması lazım artık. Yani bugüne kadar uzun süre son iki üç yıldır kuru tutarak enflasyonu yönetmeye çalıştınız. Geldiğimiz nokta ortada. E son aylarda yine bu noktada aynı politika uygulanıyor. Geldiğimiz nokta yine ortada. Yani beklentileri toparlayamıyorsunuz. Enflasyonist beklentileri yüksek tuttuğunuz sürece kuru baskılayarak müdahalelerle bir yere gidemezsiniz. Umuyorum ekonomi camiasının bir bölümü de bunu artık anlar. E, bunu da ifade etmiş olalım. İstanbul'da bakalım giyim e, özellikle yüzde yirmi üç nokta sekiz artmış. Ev eşyası yüzde beş nokta otuz, eğitim, eğlence dört nokta sekiz, gıda da dört nokta sekiz seviyesinde artmış. Yani artışlar devam ediyor. E, bununla birlikte piyasalara geçelim. Tabii e, borsayı izliyorsunuz. E, T L bazlı rekorlar kırıyor. on bini de geçti. E, ve e, bir şekilde insanlar oradaki yükseliş trendinin e, süreceğine e, inanıyor, inandırılıyor. E, T L bazlı bir yerlere geliyoruz ama bunu bir de dolar bazlı incelemek lazım. Geçtiğimiz iki bin yirmi üç Eylül ve Ekim'de görülen üç yüz sekiz üç yüz on dolarlar seviyesine henüz yaklaştık. Yani o seviyeye yakın bir noktaya geldik. Onu söyleyelim. Yani aradan geçen sekiz ayda borsa ancak ve ancak dolar bazında kendini güncellemeye yakın bir yere geldi. Bu önemli bir husus. Birazdan size hisse bazlı örnekler vereceğim spesifik. Yani endeksimiz rekor kırıyor. Özellikle bankacılık endeksi e, gündemde tutularak ve yanına bazı holdingler, bazı şirketler de eklenerek. Ama e, çoğu hissenin ya da bir bölüm hissenin, güçlü hissenin dolar bazında nerelerde olduğunu görmek lazım. Yani endeksin gidişi hisselerin tamamını etkiliyor mu? Bu bir rally mi yoksa sadece bir yükseliş mi? Bunu gözlemlemek lazım. Önceki videolarımızda da bahsettik. Bu endeks on bini, on bin iki yüzleri de bulabilir, on bin beş yüze de gidebilir. Hatta teknik olarak on bin dokuz yüzleri de görebilirsiniz. Ama mesele endeksin sadece gitmesi mi? Yoksa burada bir endeks yukarıda tutularak e, dolarizasyon engellenmesi çabası mı? Onları tekrar tekrar bir konuşmamız gerekiyor. E, Ve tablo şu şu an itibariyle gözlemlediğimiz kadarıyla dolara bir şey bekleniyor yurt dışından ve o süre içerisinde bir baskı K K M'nin de yavaş yavaş azaltılması ve borsada da bu en azından trendin korunarak, ya bakın işte borsa yukarı gidiyor algısıyla bir şekilde insanlar borsada en azından ve mevduat tarafında isteyenler e, pozisyonlarını alsınlar ki dolarizasyonu peyderpey kademeli olarak azaltalım. Bu çaba bir süre daha e, sürecek gibi görünüyor. Peki burada yatırımcı ne yapabilir? Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi rüzgara kapılmamak lazım. Ama e, şu anda e, borsa yukarı giderken endeks olarak buna eşlik eden hisseler var elbette. Ama eşlik edemeyen hisseler de var. Bunu BIST otuzda görebilirsiniz. BIST elli, BIST yüzde de görebilirsiniz. E, bu çok açık bir tablo. En azından pozisyon alacak olanların güvenli olarak o şirketlerde bir miktar pozisyon almaları, yani trend devam ederse kazanabilme olasılığı ortaya koyar. Ama e, trendde bir geri dönüş olursa, e, bir e, türbülans olursa, bu küreselden kaynaklanabilir, bizden kaynaklanabilir. E, en azından daha iyi şirketlerde olmuş olursun. Bir de full olmamak lazım. Benim şahsi kanaatim bu. Her zaman kenarda yedek akçeyle ve nakitle ilerlemek gerektiğine inanıyorum bu tarz dönemlerde. Çünkü piyasa e, kendi dinamikleri içerisinde yoğun bir yatırımcı talebiyle ilerlemiyor yine. Bir halka arzlar devreye sokulmaya başlandı. Bankacılık endeksi sürekli e, ayakta tutmaya çalışıyor endeksi. Endeks ilerliyor. Birçok yorum da alıyorum. Birçok hisse aşağıda kalmaya devam ediyor ya da kendi bandı içerisinde hareketlerini sürdürüyor ve kazandırmıyor. Özellikle alternatif maliyetleri düşündüğümüzde sekiz aylık süre içerisinde burada anlamlı getiri sağlamayan çok fazla hisse var. Ha, bunun iki bacağı var. Önümüzdeki süreçte önüne bir vade koyabilenler için bu şirketlerde de ciddi potansiyel olduğunu gösterir. Yani karaları bağlayacak bir durum yok. Bu bir hani kötümser bakış açısı değil. Tabloyu ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani bir endeks, bir e, nasıl söyleyelim, e, yukarıda tutulmak istendiği için yukarıda ama tüm hisselerin, tüm sektörlerin iştirak ettiği bir rally değil bu. E, teknik olarak bir takım seviyeleri kırıyor ve yatırımcı e, orada tutulmaya çalışılıyor. Ama zorlanacağı yerlerde miyiz? Evet, dolar bazlı da, T L bazlı da gözlemliyoruz bunu. O yüzden temkinli bir pozitif bakış açısıyla hareket etmenizde fayda var. Portföyün bir kısmı hep söylediğimiz gibi borsada olabilir ama sizleri zor durumlara karşı koruyacak nakit varlıklarınız da mutlaka bence olmalı. Dedik ya üç yüz on dolar seviyesine e, Eylül'de, Ekim'de gelmişti, iki kere değmişti, oralardan dönmüştü. Şimdi kabaca oralara e, gelmiş durumdayız. Onu söylemek lazım.
Şimdi ben bunu o yüzden e, sektör, özellikle bankacılık sektörü ve bazen holdinglerle birlikte ilerletilen bir süreç olduğunu görüyorum ve bir yükseliş trendi ama rally trendi değil. E, ve atılan tüm adımlara baktığımızda e, hep yılın ikinci yarısına işaret edilen bir yapı var Mehmet Şimşek tarafından. Bu o, enflasyonda da böyle, bakın bu en son mevduat stopaj fon düzenlemelerinde de böyle o otuz bir e, otuz bir Temmuz'dan sonra yanlış hatırlamıyorsam e, tekrar bir düzenlemeye açık bir yapı oluşabilecek orada. E, hepsini gözlemleyeceğiz, ilerley-, izleyeceğiz, izlemeye devam edeceğiz. E, küresel tarafta da e, yine izlenmeye e, muhtaç durumlar olduğu çok açık. E, bununla birlikte e, piyasaları değerlendirirken e, her türlü olasılığı göz önünde bulundurmak gerektiğine inanıyorum. Yani evet, e, bir şekilde trendin içinde olmak gerekiyor ama e, kendinizi riske atacak şekilde değil. E, bu aralar borsa yükselirken yine küçük yatırımcıya zarar verebilecek e, ve insanları bir şekilde daha yüklü pozisyonlarla manipülatif alanlara çekebilecek yorumlar görüyorum. Umuyorum bunlara e, dikkat ediyorsunuzdur. Şimdi bir değerlendirme yapalım. Demin dedim ya, şirket bazlı bakalım. Bu vereceğim örnekler bir tavsiye değil, yatırım tavsiyesi değil. Bunun gibi başka şirketler de var. E, sadece örnek olarak veriyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, bu şirketler daha da ucuzlayabilir ya da farklı noktalara gidebilir. Günlük, üç günlük, beş günlük kısa vadeli asla bakmayın benim anlattıklarıma. Bir süreç olarak değerlendirdiğimi hep ifade ediyorum. Yakından takip edenler biliyor. Ee, bilmeyenler için de şimdi söylemiş olalım. Mesela dolar bazlı bakalım şirketlerin zirvelerine. Sevgili arkadaşlar, mesela Türk Traktör zirvesini T L bazlı nerede görmüş biliyor musunuz? Ee, Eylül iki bin yirmi üç ve dolar bazında otuz dokuz dolar. Şu an geldiği nokta Türk Traktör'ün şu an bulunduğu nokta yirmi yedi yirmi yedi buçuk dolarlar seviyesinde. Yani son fiyat hareketiyle biraz değişmiş olabilir ama çok değiştiğini sanmıyorum. İşte Tofaş'a bakalım. Dolar bazlı zirvesini Nisan iki bin yirmi üçte görmüş on bir doksan beş. Temmuz iki bin yirmi üçte on bir altmış beş görmüş. Şu an sekiz dolar yirmi sent. Yani en son hareketiyle yükseldiyse işte sekiz buçuk dolar kabaca diyelim. Yani nereden nereye geldiğimizi görmek açısından söylüyorum. Tüpraş dolar zirvesini Eylül iki bin yirmi üçte görmüş altı otuz beş. Şu an beş seksen beş beş doksan seviyesinde. Aygaz dolar zirvesini iki bin yirmi üç Eylül'de görmüş altı yirmi. Şu an bulunduğu nokta beş yetmiş beş yetmiş beşlerde. Pegasus dolar zirvesini Ağustos iki bin yirmi üçte görmüş ve şu an otuz dolar seksen sent seviyesinde. O zaman gördüğü e, noktada yine e, tam buraya yazmamışız ama o seviyelerin e, altında, pardon üstünde, özür dilerim. otuz altı dolarları görmüş, çok özür dilerim. E, Migros'a baktığımızda da dolar zirvesini Şubat iki bin yirmi dörtte, bu en son e, yükseliş vardı ya, Şubat yükselişi, on beş dolar seksen sent olarak görmüş. Şu an on üç buçuk dolar seviyesinde. Yani Şubat'tan bu yana borsamız e, e, T L bazlı rekor kırıyor ya, onu anlatmaya çalışıyorum. Endeks T L bazlı rekor kırıyor ama şirketler dolar bazlı oldukça gerideler. E, bunu görmek adına bu tabloyu veriyorum size. Bunun gibi başka şirketler de var. Eylül e, iki bin yirmi üçte de yine Migros'un zirvesi, e, orada zirve demeyelim ama orada gördüğü seviye on beş dolar otuz sent seviyesinde. Demin dedim on üç buçuk dolar seviyesinde şu anki fiyat. Ereğli zaten hani konuşmaya gerek yok ama yine de e, vermekte e, fayda var. E, onu T L bazlı yazmışız. O yüzden onu geçelim. E, şişe e, iki altmış altıymış Mart iki bin yirmi üçte. Şubat iki bin yirmi dörtte bir yetmiş beş, şu anda da bir buçuk dolar. Yani Ereğli'de de yine dolar bazlı değil, buraya T L bazlı yazmışız ama T L olarak da zaten çok geride. Şu an kırk üç otuzlarda. Onu öyle değerlendirebilirsiniz. Dolar bazlı ne kadar geride olduğunu düşünün. Froto'ya bakalım. Nisan iki bin yirmi dörtte bu özellikle beş Nisan'da bu ay içerisinde görmüş. otuz yedi altmış görmüş dolar olarak. E, Temmuz iki bin yirmi üçte otuz altı otuz, yani benzer yerlere yaklaşmış, bir tık geçmiş. Şu anda da otuz üç dolar seviyesinde. Yani gördüğü zirvenin altında. T L olarak endeks zirve görürken, rekorlar kırarken e, majör birçok hisse aslında dolar bazlı geriye gelmiş e, ve gerideler. E, Koç Holding yine Nisan'ın başında gördüğü zirvesini altı doksan sekiz, şu an altı altmış beş. Yani T L olarak zirve görüyoruz endekste ama hisseler görmüyor. Onu söyleyebiliriz. Sahol zirvesine yakın. O yirmi dokuzunda gördü zaten zirvesini. Bimaş'a baktığımızda Şubat'ta, yani bu iki bin yirmi dört Şubat'ta on üç doları görmüş. Şu an on bir altmışlarda. A G Hol o kafa, kabaca zirvelerini şu an yaşıyor dolar bazlı. Onu söyleyebiliriz. Onu da vermiş olalım ki objektif olalım. Yani bu tablodan neyi anlatmaya çalışıyorum? Yani endeksimiz T L bazlı bir yerlere geliyor ama şirketler gördükleri dolar bazlı zirvelerin altında hareket etmeye devam ediyor. Ve o gördükleri T L zirveleriyle düştükleri yerler arasında bir bant içerisinde hareket ediyorlar. Ha, bu trend devam edebilir, bu şirketler yukarıyı da zorlayabilir. Ama dikkat etmek gerektiğini ifade etmek için söylüyorum. Yani sadece gördüğümüz fotoğraf değil gerçekler. Bir de rakamsal gerçeklere bakmak gerekiyor. Bunu da altını çizmek lazım. Alternatif ilerlemekte şu dönemde en azından fayda olduğunu düşünüyorum. Kısa vadeli bakanlar için. Ha, önüne vade koyanlar için e, güçlü şirketler her zaman potansiyel taşır. Ama e, potansiyelini de nasıl yaratırsınız? E, düşüşler olduğunda, ucuzladığında alabildiğinizde o potansiyel artar. Lot sayınız arttığında o potansiyel artar. Yükseldiğinde daha çok kazanırsınız. Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Kabaca özetlemeye çalıştım hem ekonomide hem de piyasada oluşan tabloyu. Umuyorum sizlere fayda sağlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.